Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, hoş geldiniz. Arapça e, çalışmamız, anlatımımız devam ediyor. E, bu dersimizde konumuz inşallah zamirleri hızlı bir şekilde tekrarlamak. Evet, zamirlerin zamirler e, zamirlerin tümü son harekeleri üzere mebni olduğundan bakın mahallen merfu diyeceğiz onlara. Merfu ise mahallen merfu diyeceğiz. Çünkü mebnidir. Son harekeleri üzere mebnidir. Ne demek mebni? Son harekeleri görevlerine göre asla değişmeyeceği için e, o mebni diyoruz. Son harekeleri ve son halleri, harfleri hiçbir şekilde değişmediği için onlara biz mahallen merfu, mahallen mansup, mahallen mecrur diyeceğiz zamirlere. Peki müstetir yani gizli merfu zamirler. Gizli merfu zamirler demek gizli özne demek. Gizli özne. Gizli özneler. Peki gizli özneler ner- nerelerdedir? Ee, mazi fiilde efendim gizli özneler hüve ve hiyedir sadece. Şimdi göstereceğim zaten. Muzari fiilde hüve, hiye, nahnü, ene ve entedir. Emir fiilde gizli özne ente, hiye, hüvedir. Topluca burada, burada e, zamirler bu şekilde gösterilmiş ama ben tabloda göstereceğim size. Efendim başlayalım. Merfu muttasıl e, ve müstetir gizli fail zamirleri. Bakın merfu muttasıl demek fiilin içinde olan fail zamirleri. Bir de müstetir gizli fail zamirleri. Şurasını okuyalım. Mazi fiilde mazi fiilin sonuna eklenen kırmızı renkli harfler bitişik, muttasıl, merfu yani fail veya naibi fail zamiridir diyoruz bakın. Demek ki e, mazi fiilin sonuna eklenen kırmızı renkli harfler bitişik, merfu, fail zamiridir. Yani faildir diyeceğiz. Sonuna eklenen kırmızı harfler. Peki baş, bakalım. Şimdi ketebe, ketebe, ketebe. Daha önce görmüştük mazi fiili. Ketebe o yazdı. Bakın ma mazi fiilin sonuna eklenen kırmızı renkli harfler ne demiştik? Faildir. Ama bunda bir ekle, ekleme olmadığı için fail, zamir, zamir olan fail gizlidir. O da ne diyor bakın? Müstetir gizli zamir hüvedir. Fail hüvedir yani.
Peki ketebe o ikisi yazdı, eliftir fail. Ketebü onlar yazdı, vav'dır. Peki diyeceksiniz ki elif de eklenmiş. Şu elif arkadaşlar fazladan ilave edilmiştir. Fiil olduğunu göstermek için. Bunun fiil olduğunu göstermek için. Başka bir şeyle e, muzafla karıştırılmasını engellemek için eklenmiştir. Fazladan bir harftir yani. Peki ketebet fail e, sonuna eklenen burada T vardır ama bu müenneslik T'sidir. Fail T'si, fail zamir değildir. Onun için bunda da müstetir gizli zamir hiye'dir fail. Ketebe T'de eliftir fail. Diyeceksiniz ki şu T vardı. Bu T müenneslik alametidir. Bayan olduğunu gösterir arkadaşlar. Fail eliftir. Ketebne'de fail nundur. Ketepte'de sen, sen erkekte T. Keteptüme'de tüme. Bakın ikiniz. Keteptüm sizde tümdür fail. Ketepti e, sen kadın yazdın. Evet ti'dir. E, keteptüme tüme. Keteptünne tünnedir bakın fail. Keteptü ben yazdımda tüdür. Ketepna'da bizdir. Nadır yani. Ketepna'da nadır fail. Merfu muttasıl zamir diyoruz biz bunlara. Merfu muttasıl zamir Arapça adı. Peki mazi fiilde sonuna e, ek gelmediyse otomatik gizli müstetir e, fail zamiri vardır. Burada hüvedir mesela, yok. Burada da T gelmiş ama bu zamir ile ha, değil, Araplar bunu müenneslik alameti kabul ediyor. Onun için ek yokmuş gibi davranacağız. Burada da gizli zamir hiyedir diyoruz. Diğerlerinde sonundaki ek harflerdir arkadaşlar. Mazi fiilde. Ek harflerdir. Yukarıda bunların şurada bu anlattıklarımın şurada açıklaması var merak ederseniz. Ama aynı şeyleri anlatıyoruz. Peki mazi fiildeki e, müstetir zamirler tablo olarak söylemek gerekirse bakın. Tablo olarak söylemek gerekirse gizli zamir hüve hiyedir. Diğerleri bakın şurada harf olarak sıralanmış. Peki muzari fiilde muzari fiilde sona eklenen harflerin ilki ama sağdan ilki merfu fail veya naibi fail muttasıl zamirdir. Faildir yani. Sonuna eklenen ilk ek harf ama sağdan. Zaten onlar da kırmızı yapılmış.
Sonuna ek gelmeyen muzari fiilin sonuna ek gelmeyen çekimlerinde hep gizli fail vardır. Gizli zamir vardır. Yani faildir. Fail gizli zamirdir. Mesela bunda bakın yektübü o yazıyor da, tektübü o kadın yazıyor da, tektübü sen yazıyor da bakın sonuna ek olmadığı için gizli zamirler vardır hep. Ee, yektübü de gizli zamir hüvedir. Tektübü de gizli zamir hiyedir. O kadın. Ee, bu tektübü de gizli zamir entedir. Ektübü aşağıda ektübü var bakın. Ektübü. Gizli zamir enedir. Çünkü sonuna ekle ek yok bakın. Asıl fiilin e, asıl harfleri harflerinden sonra ek olmayan yerlerde fail gizli zamirdir diyoruz. Peki nektübü biz yazıyoruz. Bakın gizli zamir nahnüdür. Nektübü biz yazıyoruz. Gizli zamir nahnüdür. Şu işaretlediği, işaretle, işaretlediği mavi kutucuklardaki yer alan çekimlerde fail gizli zamirdir arkadaşlar. Peki diğerlerinde bakın yektübeni elif, yektubune vav, tektübeni elif, yektübne nun, tektübeni elif, tektubune vav, tektübine altta, tektübine y faildir arkadaşlar. Tektübeni elif, tektübne nun. Diğerlerinde arkadaşlar mavi işaretlenmiş olan çekimlerde fail gizli zamirdir. Müstetir zamirdir. Onlar da yazıyor. Peki muzari de böyleydi. Evet, muzari fiilde müstetir merfu zamirler, müstetir gizli zamirler yani hüve hiye bakın. Nahnu, nahnu, ene, ente demiş, toplamış buraya. Burada da tablo olarak harfleri görüyorsunuz. Gizli zamirler ve diğerleri harf olarak görüyorsunuz. Bunlar fail zamirlerdir. Merfu muttasıl zamirlerdir. Peki emri hazırda, emri hazır muzariden yapılıyordu. Muzaridekiyle aynı arkadaşlar. Üktüb, bakın üktüb. Sen yaz demek. Sen yaz. Sonuna ek var mı? Sonuna gelen ilk ek harfi emri hazırda aynen muzaride olduğu gibi sonuna gelen ilk ek harfi faildir arkadaşlar. Gizli faildir. Peki ek harf yoksa sonuna, mesela burada yok. O zaman bunun faili gizlidir. Sen yaz diyor bakın. Neymiş? Müstetir gizli zamir entedir fail.
Peki üktübe ikiniz yazın eliftir. Üktübü siz yazın vav'dır. Şu elif neydi? Fazladan ilave. Fiil olduğunu göstermek için ilave edilmişti. Sadece vav'dır fail. Üktübi sen kadın yazda y'dir. Üktübe ikiniz yazında eliftir. Üktübne siz yazın kadınlarda nundur fail arkadaşlar. Evet, aynen e, emir emri hazırda da e, muzaride olduğu gibi sonuna eklenen ilk ek harf efendim e, merfu muttasıl e, fail faildir. Yani zam, e, faildir. Ama ek yoksa fail gizli zamirdir arkadaşlar. Mesela bunda diğerlerinde kırmızı olan harfler faildir. Zamir olarak faildir. Hepsi merfudur. Fail olduğu için merfudur. Ama zamir oldukları için zamirler mebni olduğundan mahallen merfudur diyeceğiz. Peki burada da topluca verilmiş şeyleri. Peki diğer zamirleri bir seç seçelim. Şimdi merfu munfasıl zamirler. Özne zamirleri Türkçesi karşılığı bunun. Bu konuyu daha önce görmüştük. Hızlıca tekrarlayacağım. Fiile, harfi cerre veya isme bitişmeden kendi başına ayrı olarak kullanılabilen, yazılabilen zamirlerdir bunlar. Yani özne zamirleri. Hüve, hüme, hüm, e, hiye, hüme, hünne. Efendim ente, entüme, entüm, enti, entüme, entünne, ene, nahnü, nahnü. Demek ki bunlar arkadaşlar e, hiçbir şeye bitişmeden, tek başına, ne başına ne sonuna bitişmeden yazılabilen munfasıl zamirlerdir. Merf, munfasıl merfu zamirlerdir. Bunlar ne olabilir? Müpteda olabilir. Ve başka da Arapçada kullanılan merfu e, şeylerin yerine geçebilir. Müpteda olabilir. E, e, haber olabilir. Efendim. Peki. Muttasıl bitişik zamirler. He, şurada bir şey var. Akılsız varlık çoğullarının yerine genellikle moder, özellikle de modern Arapçada tekil müennes zamir hiye kullanılır. Hiye o dişi. Ee, neden akılsız varlık çoğullarının yerine bu istisnadır arkadaşlar kural. Normalde çoğul olduğu için çoğul zamiri kullanılması lazım. Ama tekil müennes kullanılacak arkadaşlar. Peki muttasıl bitişik mansup mecrur zamirler. Ara, e, Arapçada bir, bir zamir ya munfasıl merfu zamirdir arkadaşlar, yani ayrı yazılan zamirdir ya da şu zamirlerdir.
İki çeşit zamir var. Bu zamirler ee, bu zamirler bakın fiilin sonuna bitişirler, mef'ulün bih olurlar. İsmin sonuna bitişirler, sahiplik bildiren zamir olurlar. Harfi cerin sonuna bitişirler, dolaylı tümleç olurlar. Evet, dolaylı tümleç olurlar. Ee, dolayısıyla her türlü görevi yerine getiriyor. Ç- çekelim. Hü, hüme, hüm, he, hüme, hünne, ke, küme, küm, ki, küme, künne, i, na, na. Evet, tekrar çekelim. Hü, hüme, hüm, he, hüme, hünne, ke, küme, küm, ki, küme, künne, i, na, na. Peki şu zamirlerle bakın. Hüme, hüme, e, bir de hüm ve hünne. Merfu munfasıl zamirlerde de aynıydı. Bakın. Gördünüz mü? Orada da kırmızı. Nasıl ayıracaksınız? Arkadaşlar merfu şey munfasıl munfasıl özne zamirleri ise onlar hiçbir yere bitişme, bitişmeden yazılır. Bitiş sağına veya soluna, öncesine veya sonrasına bitişmiyorsa mer, merfu zamirlerdendir. Peki bitişti ise bunlardandır arkadaşlar. Muttasıl, mansup, mecrur zamirlerdendir. Efendim peki mesela hüve o şey Nasar'a yardım etti. Şimdi müpteda koyacaksınız başına, Türkçesiyle özne. O yardım etti diyeceksiniz. O. Bakın burada özne olduğu için hüveyi ayrı yazıyoruz. O yardım et. Özne çünkü yani Türkçe'de. Arapçada müpteda, özne. Peki sana diyeceğiz bakın sana. Seni sana şurası bakın. K onun için ekledik. Peki kitabı, kitabı demek ke. Senin kitabın diyeceğiz. Senin bakın burada ke. Peki benim kitabımız derseniz kitabi. Bizim kitabımız derseniz na'yı getireceksiniz aşağıdan bakın. Kitabı ne? Bizim kitabımız. Peki harfi cerlerin sonuna bir de bitişir bu zamirler. Min ke diyor bakın. Senden, min dendan ke sen, senden. İleyke diyor bakın sana. İleyke sana. Ona derseniz ona ileyhe eklersiniz buraya ona. Peki zam, zarfların da sonuna zamir bitişir. Emameke senin önünde. Peki bizim önümüzde değil. Bakın altta nun var. Emame na. Peki onların önünde değil. Emame hüm. Demek ki gördüğünüz gibi bu, bu muttasıl, mansup, mecrur zamirler fiillerin sonuna bitişirler. Burada olduğu gibi mef'ulün bih olurlar, mansup olurlar. Kitabü de senin kitabın olduğu gibi sahiplik bildirir. İsmin sonuna bitişir, sahiplik bildirir. Muzafın ileyhi olur, mecrur yani. Harficenin sonuna bitişir, mecrur olur. Bakın.
Peki zarfın sonuna bitişir muzafün ileyh olur, mecrur olur. Demek ki efendim bu. Peki munfasıl mansup zamirler. Munfasıl mansup zamirler. Bu zamirler evet gördüğünüz gibi yukarıdaki zamirlerle aynı. Sadece baş, başlarında ne var? İyye var. Başka bir fark yok. Bu yukarıdaki zamirlerle aynı zamirler ama başka bir ihtiyaçtan bu zamirleri türetmişler. Mansup olarak fiile veya öncesine bitişemeyip ayrı yazılmaları gerektiği zaman kullanılır bu zamirler. Yani mansup olarak bu zamirleri yazmak istiyorsunuz. Bir yere bitiştirmeden. Bitiştirecek yer yok çünkü. Bitiştiremezseniz işte ayrı yazabilme imkanı tanıyor. Başına i'ye getirdiğinizde bunları ayrı olarak bir şeye bitiştirmeden yazabiliyorsunuz. Anlam aynı. Onları onlara. Yani başındaki i'ye anlama bir katkısı yok. Sadece şu zamirin, bu bitişik zamirlerin ayrı olarak tek başlarına yazılabilmeleri imkanı veriyor. İyyâhu, iyyâhüme, iyyâhum, iyyâhe, iyyâhüme, iyyâhünne, iyyâke, iyyâküme, iyyâküm, iyyâki, iyyâküme, iyyâkünne, ee, iyyâye, iyyâna, iyyâna. Peki. Akılsız varlık çoğullarının yerine genellikle ne kullanılırmış? İyyâhe kullanılır. Müennestekili iyyâhe kullanılır. Peki arkadaşlar bu zamirler, bu mansup zamirler ne zaman kullanılır? Şurada bir örneği vardı onun. Mesela üçüncü madde. Fiilin sonuna birkaç tane bitişik zamir birleştirmek istersek ne gibi? Şu gibi bakın. Onu, onları, seni ve onu yazdık. Türkçe'de birçok zamir ekleyebiliyoruz bakın. bir, iki, üç, dört tane zamir ekliyoruz fiile. Ama Arapçada bir tane ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bitiştirebilirsiniz. Diğerleri bitiştirmeden yazmak zorundasınız. Onu söylemek istiyor. Fiilin sonuna birkaç tane bitişik zamir birleştirmek istersek ilkini bitiştiririz. Diğerlerini başına i'ye getirerek yazarız. Tabi vav'la birlikte. Bitişik zamirleri ayrı olarak yazmak istersek ee, başlarına i'ye getirerek yazarız. Bu zamirlere mansup, munfasıl, ayrı zamirler denir. Mesela onu, onları, seni ve onu yazdık. Tamam, ketebne biz yazdık. Onu yazdım bakın bayanı. Onu. Ketebne biz yazdık. He o bayanı yazdık. Arkadaşlar onları bitiştiremem artık. Bir tane zamir birleştirebilirim. Yani seni bitiştiremem. Onu bitiştiremem.
Onunla, peki o zaman ne yapacağız? Başlarına iyye getirerek bu zamirleri ve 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 diyerek yazabiliriz arkadaşlar. Ve iyyahu ve iyyake ve iyyahu. Türkçesi bu işte. Bunu, onları, e, seni ve onu yazdık demek bu. Demek ki iyye bir fiilin sonuna ya da işte bir e, şeyi bir, bitişik zamirleri e, ayrı yazmak zorunda kalırsak efendim bitişik zamirleri ayrı mansup olarak ayrı yazmak zorunda kalırsak böyle yazabiliyoruz arkadaşlar. Mesela ketebne yazdık. Aslında H burada H burada fiilin sonundaydı arkadaşlar. Ketebne H, biz onu yazdık. Ama vurgu başa alırsanız vurgu olur. Şimdi keteb H'yi başa getirdik. Başa ayrıca yazdık. Yazamayız arkadaşlar. Hemen başına i'ye getireceğiz. Vurgu yapmak için başa aldık ama tek başına yazamayız. Yazabilmemiz için i'ye getireceğiz. İ'ye H keteb ne demek? Biz sadece onu yazdık. Bak şu vurguyu elde ettik. Sadece onu. Ne yapıyordu? Biz ibadet ederiz ke sana idi bu. Ancak sana demek için arkadaşlar ke'yi başa aldık. Tek başına yazamayız. O zaman i'ye getireceğiz. Ancak sana ibadet ederiz. Evet, peki. Ee, şimdi muttasıl zamirler fiillerin sonuna bitişirse mahallen mansup mef'ulün bih olurlar. Beni bana mansup muttasıl zamiri y yani fiilin sonuna bitiştiğinde okunmasını sağlamak için başına fazladan kesralı nun harfi yani vikaye nunu eklenir. Mesela tektubune siz yazıyorsunuz. Y yazdım ama okunmuyor. Onun için ni diye kesralı bir nun ekleyeceğiz arkadaşlar. Y'yi okutturmak için. Tektubuneni. Ni nun fazladan bir harftir ama mecburuz. Mesela üktüp yaz ni gördünüz mü? Nun fazladır. Burada y mef'ulün bihtir. Beni yaz. Ketep de sen yazdın ni beni yaz. Aynı. Başka bir şey mazide tüm siz erkekler çekimine bitişik zamir birleştiğinde aşağıdaki örneklerde görüldüğü gibi okumayı kolaylaştırmak için araya damme artı vav harfi ilave edilir. Mesela keteptüm siz yazdınız. Yani ya da rasemtüm siz çizdiniz neyse. Şimdi H zamirini eklerseniz sonuna arkadaşlar keteptüm H okuması biraz durak, duraksa, duraksatıyor. Daha hızlı okumak için Araplar arkadaşlar bir mime damme veriyorlar, iki vav ilave ediyorlar. Bu harfler ilave fazladan okuyu okumayı kolaylaştırmak için.
Mesela keteptüm yine burada siz yazdınız. Ni beni yazdınız bakın. Beni. Beni. Tüm ni ama ne yapıyor? Kolay okunsun diye mime damme damme veriyoruz. Bir de vav ekliyoruz. Tumuni siz beni yazdınız. Keteptumuna siz bizi yazdınız da aynı şey geçerli. Bu sadece neredeymiş? Siz erkek çekiminde. Keteptüm, şeriptüm gibi. O kurallarda geçerlidir. Efendim dedik ki e, bu e, mutta bitişik zamirler fiillerin sonuna bitişir. Bakın ketebü onlar yazdı. Küm size. Şu küm mef'ulün bihtir arkadaşlar. Ma, me, zamirler mebni olduğu için mahallen mansuptur. Mesela nektübü biz yazıyoruz. Nektübü biz yazıyoruz. He onu mef'ulün bihtir. Mansuptur. E, ma, mahallen mansuptur. Senektübü biz yazacağız. Hüm onları. Bakın mef'ulün bihtir bu mansuptur. Senektübü biz yazacağız. Künne siz bayanları. Sizi. Mef'ulün bihtir. Peki. Muttasıl zamirler isimlerin sonuna bitişirse mahallen mecrur muzafın leyh olur ve sahiplik bildirirler. Mesela kitabü ke senin kitabın bakın. Kitabü na bizim kitabımız. E, kitabü hüm onların kitabı. Muzafın leyh bu kırmızı zamirler. Sahiplik bildirir. Bizim, sizin, onların. Muallimüke senin öğretmenin gibi. Efendim tamamdır. Zamir tekrarımız da burada sona erdi. Evet dediğimiz gibi arkadaşlar mazi fiilde mazi fiilde sonuna eklenen e, sonuna eklenen ek harfler nedir? Faildir. Sadece o bayandaki zamir hariç T, ketebet T'si hariç diğer eklenen e, efendim ne diyorduk? Mazi fiilde sonuna eklenen ek harfleri faildir. Hariç olanlar şu eliftir. Ketebetteki şu T e, müennes alametidir. Fail, fail değildir. Bir de şu T bakın altları çift çizgili bunların. Müenneslik alametidir. Diğer ek harfler mazinin sonuna gelen ek harfler efendim nedir? Faildir. Muzariye geçtiğinizde sonuna gelen ilk ek harfi sonuna gelen ilk ek harfi faildir. Peki ek harfi olmayan yerlerde ne vardır? Gizli fail vardır. Gördüğünüz gibi.
Em, emirlerde de emri hazırda da muzari gibi sonuna gelen ilk ek harfi faildir. Bakın elif, vav, y, elif, nun. Şunda sonuna gelen ek harfi olmadığı için gizli fail vardır ente. Efendim tamamdır. Ve sonraki derste görüşmek üzere. Ee, Allah e, Arapçayı güzel bir şekilde öğrenmeyi size nasip etsin. Bize de anlatmayı, hayır dua almayı nasip etsin inşallah. Selamun Aleyküm.